Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte detaylandırması gerçekten güzel olan ama model camiasında biraz daha farklılık gösteren bir üreticiyle beraberiz. Bugün GT Sprint üreticisinin yapmış olduğu BMW M3 modelini inceleyeceğiz. Kasa kodu E92 olması lazım. E92 kasa koduyla güzel karbon detaylandırma yapılmış bir M3'ü inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle araç resin diye tabir edilen aktif yerleri, yani kaput, bagaj, kapılar açılmıyor. Sadece dış görsellik ve camlardan, gerçi cam da dememek lazım. Aslında araçta cam yok. Direkt şu şekilde göründüğü gibi plastik bir plexi tarzı, yani şeffaf bir görüntü verilmiş yani. Aracın da zaten kaporta, yani dış aksamı, yani metal değil, normal bir araca kıyasladığımız zaman genelde porselen diye tabir ediyorlar. Yani dışarıdan görünümü böyle yapısı. Şimdi aracın tavanında bir karbon detaylandırma yapılmış. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel olmuş yani karbon detay. Aynalarda bir karbon detay var. Geri kaldığımızda bagaj kapağının üstündeki hava çıkışlarına bir karbon detay yapılmış. Şöyle yan taraftan baktığımızda araçta bir alçalma var. Bu alçalma orijinal mi yoksa sonradan mı yapılmış bilmiyorum ama muhtemelen orijinaldir diye düşünüyorum. Çünkü M3 de gerçekten alçak bir araç. Aynı şekilde şimdi yan taraftan baktığımızda gene detay olarak şöyle M3'ün hava çıkışı, lastik hava çıkışının lastiğin oradan gelen havayı türbüle etmesi için konulmuş bir yer var. Orası güzel. Hafiften arka tarafa doğru geçtiğimizde arkada bizi bir spoiler karşılıyor. Aynı şekilde o da detay olarak karbon görünümlü. Yani karbona ciddi anlamda benzetilmiş. Şöyle baktığımızda 4 tane egzoz çıkışımız var. Şöyle netlesin. 4 tane egzoz çıkışımız var. Siyah uçlu. Aynı şekilde ortada ızgaralarımız var. Arkadan gene detaylı, yani herhangi bir kalıp hatası falan görünmüyor. Güzel olmuş bir model. Detaylandırması iyi. Şimdi içeriden, yani buradan camdan baktığımda içeriden gördüğüm gene bir dokunuşlar var. Kapı açılmasa da bir detaylandırma yapılmış. Zaten fotoğraflarını detaylı olarak çekeceğim. Aşağıda link olarak bırakacağım. Fotoğraflardan bakabilirsiniz. Genel olarak araç normal bir modele göre Birebir aynı yani. Detaylandırması falan güzel. Hiçbir şey atlanmamış. Sadece işte açıp motorunu bakamıyoruz. Şu kaputtaki şişiklik de M3'ün kendine has. O da var. O detayı da unutmamışlar. Yani genel olarak aracı komple yapmışlar. Detaylı bir şekilde. O her şey okey. Sadece kapısını açıp içine bakamıyoruz. İşte bagajı açıp bagaja, o halı zemine bakamıyoruz. İşte motordaki detaylandırmayı göremiyoruz. Gerçi BMW modellerine baktığımızda kapalı tip motor kullanılıyor genelde. M bile olsa çok fazla bir detaya yer bulunmuyor. Ama kapısının açılması güzel olurdu. Gerçekten içteki detayı görmek isterdik. Şöyle hemen modelin bir alt kısmına bakalım. Altına baktığımızda limitli bir üretim olduğu için üretim sayısı ve bunun kaçıncı üretim olduğunu göstermiş. Şurada da M3 E92 kasa kodunu gösteriyor. GT Sprint üreticisi falan filan. Alt taraftaki detayı da şöyle görmüş olalım. Egzoz çıkışları güzel. Sonradan eklenme değil. Muhtemelen orijinal fabrika çıkışlı. Siyah tercih edilmiş. Buraya kadar gri gelip şurada siyah olması güzel bir detay olmuş. Lastik ebatları arkada daha kalın, önde de daha ince düşünülmüş. O güzel. Yay gibi bir sistem yok. Normal düz çubuk var. Şuradan gördüğüm kadarıyla aks da yok. Sağ sola tekerler dönmüyor. Düz bir çubuğun üstünde duruyor. Disk yok. Ama tabi bu modelde mi yok bilmiyorum. Muhtemelen bu modelde disk var ama bu aracın üstünde yok. Araç çünkü ikinci el geldi elimize. Model dediğim gibi gayet detaylı bir model. Piyasasını tam araştırmadım. Ama aşağı yukarı herhalde ortalama 300 TL ile değişen bir fiyat aralığı var. Şimdi tabi tercihe bağlı. İlk kez yüksek bir model almak isteyen, yani 300-400 TL gibi bir fiyatı ilk profesyonel modeline verecek bir arkadaş için üzücü olur. Der ki yani ben bu kadar para verdim, neden işte içini açamıyorum deyip bir burukluk yaşayabilir. Onun için daha çok genel olarak şöyle bir şeye gelir. Bu E92'nin gerçi Kyosho'da kabriyosu ve kupesi var. Onların fiyatları tabii daha pahalı. 600-700 TL gibi bir ortalamaya çıkıyor. Etrafı yani kaput, bagaj, kapılar açılabilen bir E92 M3 istiyorsanız Kyosho'ya yönelmeniz lazım ilk olarak. Orada da fiyatlar belli. Bunun neredeyse iki katı. Tabii sıfırına baktığımızda aşağı yukarı çok bir oynama olmaz aralarında. Sıfır alacaksanız, ama ikinci elde bayağı bir fark var. Yani düşünülebilir bir model. Bir seri yapıyorsanız M serisi, aralarına bir GT Sprint ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde birkaç daha markalar daha var. Başta gelen Otto var.
Yakında inşallah bir Otto incelemesi de yaparız. Otto'yla GT Sprint'in arasındaki ikisi de sonuçta resin model üretiyor genel olarak. İkisinin arasındaki detayları, farklarına da bakarız. Keşke bir Kyosho M3 olsaydı elimizde, onunla da bir kıyaslayabilseydik. Yani açılı etrafı tabi açıldığı için Kyosho'nun detaylarına biraz daha yakından bakmış olurduk. Bu modellik bu kadar. Yani GT Sprint'in detayı olarak bu kadar detay verebiliyoruz. Şu an ışıkların, yani ufak bir ışık gidip gelmesi olabilir. Kusura bakmayın. Işıklandırmamda biraz sorun var. Arada gidip gelebiliyor. Işıklandırmayı da inşallah yenilediğimizde daha güzel bir görüntü alacağız. Bu aralar fazla video çekemiyorum. Elimizde de fazla model kalmadı. Arkadaşlar genelde soruyor. İşte bütün modellerini çeker misin? Elimizde bütçemiz kısıtlı olduğu için hem video çekebilmek adına hem de daha çok model inceleyebilmek adına modelleri genelde biraz bekletip hem video çekip hem de kendi keyfimizi, hevesimizi alıp sergileyip el değiştiriyoruz, satıyoruz, başka model alıyoruz. Hem size video çekebilmek için hem de kendi keyfimiz için. Şu anda BMW serisi yapmıştık. BMW serisini sattık. Allah'ın izniyle farklı modellere geçiş yapacağız. Gene 1.18'den. 1.24 bir şeyler yapmaya çalıştım. Fazla bir talep olmadığı için 1.24'ü bıraktık. Yeniden 1.18'e döndük. Şu an elimizde ufak bir proje arabası var. Fotoğrafını sayfaya atmıştık. İnşallah onunla ilgili de yapacağımız videolar güzel olacak. Bilgilendirici. Çünkü arkadaşlar farklı videolar bekliyor. Güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Dediğim gibi bugünlük de bu kadardı. GT Sprint'i inceledik. Güzel ve kaliteli, detaylı bir model. Detaylı fotoğraflarını ve güzel pozlamalarını görmek istiyorsanız aşağıda bırakacağım linkten fotoğrafları inceleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.